Beni çölden çöle atsan, yine senden umut kesmem. Garipler içine atsan, yine senden umut kesmem. Ömrümüz besli kafeste, daima kulağım seste. Can çıkarken son nefeste, yine senden umut kesmem.
Allah Allah.
Dolaştırsan halden hale, hoştur senden gelen çile. Ölümden ötede bile, yine senden umut kesmem.
Subhanallah.
Şu gönlümün yaresine, sen merhemsin çaresine. Atsan Leyil deresine, yine senden umut kesmem. Arasattan aşırtsan da, mahşer günü şaşırtsan da, ol sırattan düşürtsen de, yine senden umut kesmem. Feymanenin tapusunda, sen gizlisin yapısında, cehennemin kapısında, yine senden umut kesmem.